Destek dördüncü sırada olmasına rağmen destek verdi. Güzel ama bunlar bilmiyor ben nasıl Maokai oynuyorum. Bakacağız. Hmm. Haydi başla.
Wild Rift'e hoş geldin.
Wildrift'e hoş geldin.
Etrafım ruhlarla çevrilmiş, yuvam yerle bir olmuş ve hala bana mı çarptık diyorlar.
Minyonlar harekete geçti.
Bak ben totem atacağım, sen atma. Leon'un bir tek sıkıntı. Yürü git.
Paramparça edeceğim.
Abla minyonları kaçırma. Sen yakalanmadığın sürece ben seni her türlü korurum.
Yok olacaksam onları da beraberinde götürürüm.
Oo, totemleri var. Az geri çık, az geri çık. İki olduktan sonra ben onları sana yaklaştıracağım. Vur ya, vur vur.
Gölgeler düşüyor.
Dankeschön.
Tıpkı insanlar gibi.
Bunlar ne var? İki oldu da biz olamadık. Abla o tüyler sana lazım olacak. Yürü git.
İlk kan döküldü.
Bırak benim kardeşimi.
Yakaladım.
O öldü, o öldü. Oo çok güzel.
Katledildi.
Ama atlama. Aa iki de iki.
Kesildi.
İyi, o ölmedi.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Ayakkabı alalım. Çok yavaş kalıyor.
Dinlenemem. Ormanın bana ihtiyacı var.
Cana bak. La oğlum gitsene şuna.
Bu şampiyona saldır.
Ben gelirim.
Rakip katledildi.
Bir zamanlar huzurum vardı ama artık bir sebebim var.
Geliyorum.
Kazanacağım.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Çok işte bu kadar ya.
Faniler sinirimi bozuyor.
Dostum geliyorum.
Geliyorum.
Sabret. Dayan.
Kaburganın altında bir kaşıntı gibi.
Dayan kardeşim, geliyorum. A D C'mi rahat bırakın le. Geldim. Hadi bakalım.
Olmaz. Alt kule saldırı altında.
Az geri mi çıksan ne?
Rakip katledildi.
Yürü git. Aha vuramadım adama. Aa adam ölecek.
Takımından biri katledildi.
Bir rakibi katletti.
Kusura bakma. Yeterince iyi oynayamadım.
Tek bir taş, tek bir yaprak için bile mücadelemi sürdüreceğim.
Oo, Fizz hoş geldin. Sen dua et, manam yok. Abla bunlar beni öldürdü.
Ederim.
Rakip katledildi.
Güzel. Ben asıl amacıma kavuşmuş oldum.
Başla.
Benim amacım A D C'me kill aldırmaktı. Gerekirse A D C için öleceğiz.
Takımından biri rakip katledildi.
Ama sen ölme. Kule altında ölme.
Rakip katledildi.
Yahu şu fideyi nereye?
Helal lan. Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Adam, adam.
İkide iki. Seriye bağladı.
Yatayım.
Ufak bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyi verin.
Onlar doğayı çiğniyor. Ben de onları çiğneyeceğim.
Çiğniyoruz, çiğniyoruz, merak etme. Hop, balı paşam. Aslında itmesem daha iyi olur da.
Takımından biri katledildi.
Ultim geliyor. Da bu benim ultiyi feyler ama.
Üst kule saldırı altında. Aman verme. Bu şampiyona saldır.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Bu şampiyona saldır.
Elini de çalalım. Ulti atalım. Vur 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 vur. Çık. Çık. Yemeyedik iyiydi.
Doğanın düşmanları toplanıyor. Koş fidecim.
Koç gülecek. Az geri çık da bize gelsin.
İnsan doğası mı? Eh.
Ejder'e saldır.
Ben gidiyorum Ejder, sen takıl burada.
Üst kule saldırı altında.
Gölgeler düşüyor. Tıpkı insanlar gibi.
Ha, maviyi de çaldım.
Koş fidecim.
Takımın ejderi katletti.
Bir rakibi katletti.
Onu da yakala.
Buraya kadar.
Çok güzel. Kill bende kalmış.
Rakip katledildi.
Ona yakalanmayaydın iyiydi dostum.
Kalbimi kirletemezler.
Caitlyn kaçma gel.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Dostum. Sorry.
Orman beni çağırıyor.
Çalmak istememiştim.
Üst kule saldırı altında.
Ama elimin ayarı yok yani dostum yani. Şimdi. Çivili mi çıksam? Dur bakayım. İki tane A P var.
İlk kule yerle bir oldu.
Duruma göre bakalım ya.
İnsan doğası mı?
Geliyorum.
Çiviliye belki gerek bile kalmayabilir çünkü çok aşırı bir hasar yemiyorum ama şunu alsanız güzel olur. Leon'a ne yapıyorsun orada?
Onlar doğayı çiğniyor. Ben de onları çiğneyeceğim.
Kuleyi alalım da gezelim ya.
Hı?
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Demir baldan daha kolay kırılır.
Buraya kadar. Orta kule saldırı altında. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ben tanklıyorum.
Rakip katledildi.
Adamsın. Gideri ye. Ben yiyeyim. Senin canın biraz.
Orta kule saldırı altında.
Ormanın düşmanlarını bul.
Orta kule saldırı altında.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geri çekil.
Takımından biri katledildi.
Ha, sonunda şiddeti öğren.
Seriye bağladı. Rakip seriye bağladı.
Durgunluk huzur değil, ölüm demek. Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler.
Geliyorum.
Ben bir Warmog alayım önden. Bir canım olsun.
Bir zamanlar huzurum vardı ama artık bir sebebim var.
Geliyorum. Rakip
Yok
Dostum sen onu al aşağı edersin.
anlamına geliyor.
olacaksam onları da
Ben şunlara gideyim.
Geliyorum.
beraberimde götürürüm.
Ne suru ya?
Geliyorum.
Abi hayran.
Alt kule saldırı altında.
Ben vuramadım adamı.
Takımından biri katledildi. Rakip durdurulamıyor. Kule yıkıldı.
Kim var lan orada?
Rakip ikiledi. Rakip ezip geçiyor. Alt kule saldırı altında. Aman vermiyorsun.
O nasıl ölmedi lan?
Senin hayatın solarken benimki yeşerecek.
Yakalarız.
Rakip katledildi.
Çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok güzel adamım.
Ufak bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyin.
Doğanın düşmanları toplanıyor.
Geliyorum.
Doğanın hizmetkarıyım.
Geliyorum.
Hem de sonuna kadar.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip kendini aştı.
Dinlenemem. Ormanın bana ihtiyacı var.
Takımından biri katledildi. Başla. Başla.
Kökler yükseliyor. Faniler sinirimi bozuyor.
Rakip katledildi. Güm tam kafadan.
Yakaladım, hadi gelin ya.
Ormanım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şimdi sattınız.
Ejder'e saldır. Geliyorum.
Tek bir taş, tek bir yaprak için bile mücadelemi sürdüreceğim.
Rakip takım ejderi katletti.
Samira bebeğim geliyorum, bekle orada.
Kötülüklerini cezalandıracağım.
Ya nereye gidiyorsun?
Geri çekil.
Rakip destan yazdı.
Takımından biri katledildi.
Ben iyi oynadığımı düşünüyorum.
Hedef belirlendi.
Rakip saldırı başla.
Kim ikiledi?
Rakip saldırı altında.
Leon ikilemiş.
Kule yıkıldı. Kule yıkıldı. Başla. Başla. Bu şampiyona saldır. Saldırı altında.
Ucu ucuna yetiştim.
Bu şampiyona saldır.
Mızrağımın ucu.
Takımından biri katledildi.
Ya ne sorun almışsınız arkadaşlar. Yapmayın ya.
Kule yıkıldı.
Yerine
Yakaladım.
Timo sen nasıl böyle dedin?
Onlar doğayı çiğniyor. Ben de onları çiğneyeceğim.
Yakalamıyor ki.
Dur!
Görüş önemli arkadaşlar.
Ormanın düşmanlarını bul.
Al dostum, al al al, senin daha çok ihtiyacın var.
Saflık korunmalı.
<coughs> Aslında alırız ha. Bırak hele gelsin, gel hele gel gel. Bırak da gelsin.
Gölgeler düşüyor. Tıpkı insanlar gibi.
Takımından biri katledildi.
Demir baldan daha kolay kırılır. İnsan
Takımından biri katledildi. Rakip destan yazdı.
olmadım.
Son nefesini verdi.
Fazla hasar yemeye başladı.
Takımından biri katledildi. Katliam. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Kafadan.
Takımından biri katledildi. Katliam. Merkez saldırı altında.
Adamlar baronu alıyor.
Tehlike.
Her adım bir baş kaldırı. Boş geliş olabilir. Benim gövdem de boş.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Hop! Hop! Yok olacaksam onları da beraberinde götürürüm.
Siz de canınızı vermeyin.
Aga mavini çalmışlar.
Can suları ölüme yenik düştü. Sıra fanilere de gelecek. Bu gücün tek hakimi benim. Ah!
Ufak bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyin.
Köklerimizi geri çekmeliyiz. Karanlık bu diyarı kirletiyor.
Geliyorum.
Fideler için savaş.
Rakip seriye bağladı. Rakip destan yazdı.
Koş fideci.
Rakip katledildi.
Doğanın
Rakip seriye bağladı. Rakip destan yazdı. Kule yıkıldı.
Abi çok vuruyorlar ya.
Doğanın düşmanları toplanıyor. Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Kökleri kazanacağım.
Ben burayı tek başıma nasıl tutayım?
Bir zamanlar huzurum vardı ama artık bir sebebim var. Ormanın düşmanlarını bul.
Şu an ultim var. Gitme Teemo, gitme arkadaş.
Etrafım ruhlarla çevrilmiş.
Tehlike.
Yuvam yerle bir olmuş ve hala bana mı çarpık diyorlar?
Tehlike. Geliyorum. Katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip destan yazdı.
Kaçın fidelerim.
Rakip ikiledi. Rakip destan yazdı.
Arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Gel gel.
İkide iki. Buraya kadar.